Bir daha ne zaman geleceksin anne? Seni çok özlüyorum.
Yakında hep beraber olacağız. Hiç ayrılmayacağız. Sizi çok seviyorum. O ne yaparsa yapsın sizin babanız. Ona hep iyi davranmak zorundasınız.
Kızlarım nerede?
Ege, Ege.
Bir anneye kaç saat yeter sence çocuklarıyla özlem gidermek ha?
Defol buradan. Defol!
Onları alacağım. Çok yakında onları alacağım.
Kızlar bu ailenin bir parçası.
Orada benim evimde oturmuş, benim yatağımda yatıyor ve benim kızlarımı geri vermeyeceğini söylüyor.
Öyleyse hiçbir şeyden haberin yok.
Buna cesaret edemezsin.
Seni öyle çok seviyorum ki. Her şeyi yapabilirim.
Elveda Derken yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Babam nerede? Annemin gibi bizi bırakmadı değil mi?